Selamünaleyküm arkadaşlarım. Zemzem'in Ev Hayatı YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere şöyle kaşarlı, yumuşacık, muhteşem bir böyle ne poğaça ne pizza diyelim, böyle poğaça, e, pizza lezzetinde muhteşem bir poğaça tarifi veriyorum. Şöyle ben malzemelerimi ayarladım. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Geçelim. Şurada bir paket instant maya var. Ben böyle yoğurma şey bir kabın içerisine aldım rahat olsun diye. Şöyle iki tatlı kaşığı toz şeker ekledim. Ondan sonra buraya böyle üç su bardağı süt aldım ve ılıttım. Dedim ayrı ayrı e, bardak bulaşık etmeyin. Bu yüzden böyle cezveye bir bardakla ölçerek aldım ve ısıttım. Şimdi e, maya ve şeker eriyene kadar şöyle bir çırpma telimle karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre arkadaşlar. Böyle evde herkesin evinde bulunan klasik su bardaklarından. Şu cezvemizi de alalım buraya. Burada yine beş su bardağı un var. Bunu böyle yavaş yavaş ekleyeceğim. Birden boca etmiyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı ama böyle tepeleme dolusu tuz ilavesi ediyorum. E, tuz mayayı çürütmesin diye böyle tuzu e, direkt mayayla sütün içerisine değil de unun üzerine ilave ediyoruz arkadaşlarım. E, ben instant maya kullandım. Dileyenler kuru maya e, ya da şeyde kullanabilir, böyle yaş maya. Ben bu mayaya alışmışım. Sürekli bu mayayla hazırlıyorum. Böyle ele yapışmayan bir hamur hazırlıyoruz arkadaşlar. Diğer poğaça hamurları gibi böyle çok cıvık olmayacak. Çünkü buna şekil vereceğiz. Ee, rahat şekil verebilmek için de böyle e, ele yapışmayan, rahat şekil alan bir hamur olması gerekiyor. beş su bardağı un elemiştim ama az gelecek galiba. Ben biraz daha ekleyeceğim. Ee, daha ne kadar un ilave ettiğimi size söylerim en sonunda. Görüyorsunuz tam şey yapmadı. Toparlamadı eklemiş olduğum un. Her zaman unun markasına ve kalitesine göre, çünkü un ölçüsü değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Mutlaka ununuzu dikkatli ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Buna ben bir buçuk su bardağı daha un ilave ederim. Anca toparlar çünkü. Şimdi ben hamurumu güzelce bir yoğuruyorum.
Şöyle hamurumun kıvamını ayarladım arkadaşlarım. Kıvamı bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi, dediğim gibi bir buçuk su bardağı daha un ilavesi yaptım. Elimi güzelce yıkadım. Tabii yine batırdım. Hamura soktum çünkü. Şimdi bunun üzerini kapatıyorum. Şöyle bunu bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Mayalandıktan sonra yine şekil verme işlemine falan. Hamur mayalandı arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçmeden önce şöyle size e, poğaçamı bulayacağım. Bir harç hazırlayacağım. Böyle bir tane yumurtamı aldım. Akını beyazını ayırmadım. Şöyle bir çay bardağı süt ekliyorum ve şöyle güzelce bir çırpıyorum hepsini. Şurada da susamım var. Kavrulmamış susam. Ee, önce bu harca, daha sonra susama bulayarak e, fırın tepsisine, tepsisine alacağım. Aşama aşama size göstereceğim zaten hepsini. Tamam, şimdi bunu şöyle kenara alayım. Şöyle bir tane fırın tepsimin içerisine yağlı kağıt serdim. Onu şuraya alıyorum. Poğaçamın hamuru mayalandı. Hemen onu da göstereyim size. Görüyorsunuz, yumuşacık olmuş. Yaklaşık yarım saatte e, mayalandı arkadaşlar. Ben bunu hazırladım. Diğer işlerimi halledeyim diyince bu oldu. Şöyle e, önüme sıvı yağ aldım bir tabağa. Hamur böyle e, yapışkan bir hamur olduğu için elime yapışabilir. O yüzden böyle elimi yağlayarak Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle bir parça kopartıyorum. Ve şöyle içe içe katlayarak sonra şöyle yuvarlıyoruz. Şu şekilde. Önce şöyle göstereyim, yakın alayım. Şu süt ve e, yumurta karışımına sonra şöyle susama buluyorum ve tepsimin içerisine alıyorum. Yine aynı şekilde şöyle içe içe katlayarak hamurumuzu uzatalım. Ben biraz böyle iri iri hazırlıyorum. Hani siz dilerseniz böyle büyük hazırlamaya da bilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha küçük hazırlayabilirsiniz. Yalnız muhteşem oluyor. Böyle sıcak sıcak kahvaltınıza hazırlayabilirsiniz. Böyle çay saatlerinize hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi hem böyle pizza lezzetinde hem de böyle poğaça, ikisi bir arada.
Şimdi ben diğer kalanlar da aynı işlemi uygulayarak hazırlayayım. Diğer aşamasına geçtiğimizde size gösteririm. Böyle e, püf noktaları var arkadaşlar bu tariflerde. Her zaman e, bütün tariflerde. Lütfen böyle sarmadan ve atlamadan izleyin ki önemli püf noktalarını kaçırmamış olasınız. Çünkü sonra tarifi deniyorsunuz evde. Olmadı, tutmadı diyorsunuz. Şimdi, şimdi şöyle şu tam orta kısmından şöyle çizgiler atıyorum. Dilerseniz bunun içine e, de beyaz peyniri koyabilirsiniz. E, ben gerek duymadım, böyle sade hazırlamak istedim. Zaten üstünde bol bol kaşar peynir olacağı için dedim gerek yok. İçine arkadaşlar şöyle göstereyim. Tam şöyle elimle orta kısmını aça aça büyütüyorum. Şu şekilde. Böyle orta kısmı bayağı bir böyle derin olması gerekiyor. Tam orta kısmına çünkü kaşarları alacağız. Kullanmış olduğum malzemeleri de açıklamalar kısmına her zaman ekliyorum arkadaşlar. Oradan kontrol edebilirsiniz videoda atladığınız kısımları olursa. Bazen ben de <laughs> yazarken bazı malzemeleri unutuyorum. E, dikkatimden kaçan olursa, unutursam siz de bana <laughs> hatırlatırsınız. Şu malzemeyi eklememişsin diye. Tamam. Bu şekilde. Şimdi tam şu boşluk kısımlarına rendelediğim kaşar peynirini alıyorum. Şöyle kenarlara taşmasın ki görüntüsü pişince güzel olsun. Şu şekilde. Bu arada fırınımı da iki yüz dereceye ayarladım. Alt üst ayarına. Fırınım da ısınıyor. Sıcak fırına direkt olarak pişmeye bırakıyoruz. Böyle e, hamur işlerinizin puf puf yumuşacık olmasını istiyorsanız mutlaka fırını önceden ısıtın arkadaşlar. Şöyle.
Dilerseniz bu kısmını e, şeyli de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle patatesli, ıspanaklı, hatta kıymalı, sucuklu. Böyle kendi damak zevkinize göre ayar. Kaşar peynirlerini de ekledim arkadaşlar. En son şöyle fırına vermeden önce üzerine birazcık kekik ekliyorum. Çok az böyle yalancıktan böyle elimle serpiştiriyorum. Dileyenler eklemese de olur yani. Ama ben böyle hoşuma gidiyor. Üzerinde tane tane görünüyor kızarınca. Renkli renkli. O yüzden ekliyorum böyle. Artık poğaçalarım hazır. Şimdi bunları önceden ısıtmış olduğum iki yüz derece fırınımın alt üst ayarında pişireceğim. Poğaçam fırından çıktı arkadaşlar. Yumuşacık puf puf olmuş. Biraz böyle dedim elimin dayanacağı sıcaklığa gelsin. Onun için biraz bekledim. Şöyle hafiften ılıdıktan sonra şöyle sizlere göstereyim. Görüyor musunuz? Yumuşacık puf puf. Şöyle. Bir de iç dokusunu göstereyim. Şöyle içerisinde eriyen kaşarıyla yumuşacık, muhteşem bir poğaça oldu. Mutlaka deneyin derim. Hamurun içerisinde de sadece süt, maya, şeker ve un var biliyorsunuz. Böyle hiç yumurta, sıvı yağ falan koymamama rağmen yumuşacık puf puf oldu. İçin takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.